Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Çok güzel bir ev göstereceğim şimdi. Son dönem çok güzel evler gelmeye başladı. Ürün fazlalaşıyor. Ve hazır ev sayısı da artıyor. Dolayısıyla bu projecilerin biraz canını sıkacak gibi duruyor. Çünkü bu işe çok da küçük firmalar girmeye başladı. Bu işle alakalı, bu iş kolunda uğraşan İnsanlar da buradaki fırsatı görüyor. Yunanistan'da herkes bu işi yapıyor. Yunanistan'ı bırakın, Türkiye'deki her şey herkes bu işi yapmaya başladı. Çok fazla insan bina alıp bu şekilde iş yapıyor. Piyasayla alakalı bilgi vereyim evi göstermeden. Şu anda bu geri dönüşlerle ilgili, bu cashbacklerle ilgili çok bazı gelişmeler var. Bunu 120 bin euro ile, 130 bin euro ile, 100 bin euro ile, 140 bin euro ile yapan insanlar yavaş yavaş devletin merceği altına girip o kısımla alakalı geriye dönük araştırmalar yapılacak. Türkiye'deki konsolosluklar burada. Enterprise Greece diye bir kurum var. Enterprise Greece bizim Türkiye'deki yatırımı kalkındırma gibi bir kurum. Bir ticaret odası gibi diyelim hareket ediyor. Yunanistan'a gelen yatırımcıların taleplerini alıyor, onlara yardımcı oluyor. Aynı şekilde burada ticaret müşavirlikleri de var. Bu fırsatta da size buradaki Büyükelçiliğin, Yunanistan'daki Türkiye Büyükelçiliği'nin bu konudaki katkısı da çok büyük. Gerçekten çok büyük. Çok güzel çalışıyorlar. Çok profesyonel çalışıyorlar. Çok güzel işler yapıyorlar. Yeni ticaret müşaviri de gerçekten başarılı, iş yapmak isteyen, yardımcı olmak isteyen bizim doer dediğimiz bir insan tipi. Gerçekten genç, dinamik, bir şeyler yapmak için didinen bir insan. Şu anda da Türkiye ile Yunanistan arasında ticaret ilişkileri açısından yani Yunanistan'da ticareti olan veya burada bir şirketi olan, ki bu son dönem çok fazla şirket olmaya başladı. Bunları bir dernek çatısı altında topluyorlar ve çok çok güzel işler yapılıyor. Gerçekten çok güzel işler yapılıyor. Çok profesyonel, çok böyle çok güzel işler yapılıyor. Yani başka türlü <laughs> anlatamam.
Oturum izniyle alakalı dediğim gibi bu cashbackler çok büyük sorun yaşatacak ve geriye dönüş olarak çok fazla kontrol olacak. Buradaki büyük bizim MASAK gibi düşünün. Bu tarz yerler var. O kurumların içine de bununla ilgilenecek bir bölüm kuruluyor. Yani herkes alert olmuş durumda. Sanki böyle hiç kimse bilmiyormuş gibi. Bu konu cız bir konu. Bu konuyla alakalı anlayış Türkiye'de çok kötü bir duruma geldi. İnsanlar artık bize direkt soruyorlar yani 30 bin euroya yer alabilir miyim? Şimdi hatta kulağıma geldi. Bursa'dan bir emlakçı kızımız güzel ama bu işler güzellikle olmuyor. Ben demişim ki bu ahlaksızlık, Allah ahlaksızlığın daniskası bu. Ahlaksızlıktan ziyade kanun da dışı. Ben ahlaksızlık demişim diye ahlaksız olmuşum. Gelsinler, ucuza yer alsınlar. Ondan sonra da görsünler günlerini. O kadar söylüyorum. Çünkü artık o kadar cüretkar oldu ki bu iş. Adam çıkıyor Instagram'da 135 bin euroya, öteki çıkıyor Instagram'da. Ya bu kadar insan bu kadar aptal olabilir mi yani? Ahmakça bir şey. Yunan Mülteci Kurumu biraz önce duyurdu. Ya böyle bir şey yazılır mı yani? Adamın ocağını söndürürler. Yani olmayan bir şeyi bu şekilde söylemek gerçekten cüret kısmı ile ilgili ben hayranım böyle insanlara. Nokta koyuyorum. Çok güzel bir ev var. 60 metrekare. 3. kat. Burayı yapan adam bizim bir önce çok güzel bir yer göstermiştim kulelerde. Orayı yaptıran adam. Bu adamın dolap ve tuvaletle alakalı fetişi var. Göstereceğim şimdi. Dolaplar bunlar. Hepsini açıyorum görün diye. Bir dakika. Burası girişi. Yer çok güzel. Burası da çok çabuk gider. Çünkü öteki yer satıldı. Dolaplar, her şey temiz. Çok güzel iş yapmışlar. Evi dağıtıp öyle gideceğim. Başkasına satılmasın diye. Burası gerçekten çok güzel. Buradan da Fanis'i görün. Fanis bizim Fanis. Gelin.
Hello, hello.
Burası yatak odası. Gerçekten şık. Şimdi şöyle <laughs> yine tuvaleti bir yere gizlemiş. Gelin. Ama çok güzel, çok zevkli. Çocuk da zaten burası gerçekten çok güzel.
Burası dolapları her şeyiyle mükemmel. Çok güzel iş yapmışlar. Her şey temiz. Yani ben burayı kiralamaya kıyabilir miyim bilmiyorum. Bence de yani burada oturmak çok zevkli. Pangrati burası. Gerçekten çok başarılı. Çok başarılı, çok başarılı. Burada tabii başka bir şey daha var. Tuvalet. Yine tuvaletteyiz. <laughs> Yine gizlenmiş bir tuvalet. Genç bir çocuk bu. Bakın ben size söyleyeyim. Bu tarafı da göstereyim. Dolaplar başarılı. Her şey çok güzel. Burada buzdolabı var. Burada bunlar var. Çocuk her şeyi düşünmüş. Her şey yapılmış. Mis gibi. Buranın elektriğini değiştiririz ve oturmaya başlanır. Bu diğer evden çok daha iyi. Çok daha iyi. Her şey hazır yani daha ne diyeyim bilmiyorum. Bu çok çabuk gider eğer elinizi çabuk tutarsanız. Öteki çünkü çok çabuk satıldı. Tabii açlık var yani insanlar, balkon da çok başarılı. İnsanlar hazır bitmiş şeyleri istiyor. Çünkü ne olacağı belli olmayan bir sürecin içine girmek hiç kimsenin istediği bir şey değil. Çünkü Türkiye'de de bu proje satışları ile ilgili insanların çoğunun ya dili yandı ya kazıklandı ya hala uğraşan insanlar var. Ve bu tip şeyler çok uzun sürüyor. Durum bu. Çok fazla ürün var. Herkese tekrar tekrar söylüyorum. Sakın ha acele etmeyin. İşte son bir tane kaldı. Fırsat kaçıyor. Bu tarz şeyleri size söyleyen insanlara bir tane sarı kart çıkartın. Çünkü gerçek değil. Şu anda kanunla ilgili bir problem yok. Tam tersi. Şu anda ürün girmeye başladı. O aradaki balon farkı bence piyasa kendi kendini düzeltecek. O 30 metreler, 40 metreler, 25 metreler, 20 metreler belli bir yerden sonra bunun da bir orta vadeli bir miadı var bunun. Ki ben bunun 2026'nın sonu olduğunu düşünüyorum. Oraya yaklaşınca göreceksiniz belki de çok çok daha uygun yerler bulabilirsiniz. Bu işin oturum izni bacağında şu anda herhangi bir sorun yok. Bu evi hemen alın. Ben çok alın taraftarı. Ben kolay söylemem hemen alın durumunu. Burası güzel bir yer, değerli bir yer. Her zaman değerli kalacak bir yer. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.